Sovyetler Birliği'nde bir silah tasarımı yarışması düzenlenir. Silahları test etmek için gerçek bir savaş alanı simüle edilir. Silahların çeşitli şartlara uygunluklarına bakılır. Birçok silah bu testlerde başarısız olurken Kalaşnikov'un ürettiği silah her türlü şartta hedefi vurur. En düşük standartlarda bile gücü ve menzilinden bir şey kaybetmez. Bu silahın gelecekteki adı hepinizin yakından bildiği AK-47'dir. 1941 yılında Rusya bir ülkeyle savaşa girer. Kahramanımız bir tank askeri olur. Kullandığı tank vurulur ve Kalaşnikov'un sol eli bu patlamada yara alır. Kamyon ile bölüğe dönerken tekerlek bir çukura saplanır ve oradan çıkamazlar. Kahramanımız ileride bir köy olduğunu görür. Oraya doğru gittiklerinde evin içinden iki tane düşman askeri çıkar. Teğmen hızla davranır ve onları oracıkta öldürür. Fakat bir diğer evden başka bir asker çıkar. Teğmenin elindeki silah tutukluk yapar. Kalaşnikov düşmanı vurur ama teğmenin yaralanmasını engelleyemez. Yolda giderken teğmenin silahını inceler. Su geçirmez olmamasından kaynaklı içeride buz oluşmuştur ve kurşunun içeride sıkışmasına neden olmuştur. Kalaşnikov silahının bu açılardan da güçlendirilmesi gerektiğine karar verir. Tren ile eve dönerken yolda iki kolunda